Merhabalar, bugün sizlere on dört yaşındaki George Stinney'in haksız yere idam edilmesi olayını anlatacağım. George hakkında haksız bir duruşma olarak başlatılan yedi ve on bir yaşlarındaki iki beyaz kızı öldürmekle suçlanan bir Afrikalı Amerikalı çocuktu. bin dokuz yüz kırk dört yılının Haziran ayında elektrikli sandalye tarafından idam edildi. George, ölüm cezasına çarptırılan ve elektrikli sandalye tarafından idam edilen en genç Amerikalıdır. George'un davasının yeniden incelenmesi iki bin dört yılında başladı ve adli inceleme istendi. Mahkumiyeti mahkeme tarafından adil yargılanmadığına karar vermesinden yetmiş yıl sonra iki bin on dört yılında mahkumiyetini bozdu. yetmiş yıl sonra gelen adalet. Bu çocuk ne yaptı da bu cezaya hükmedildi? Suçlaması neydi ve mahkeme sürecini anlatalım. Olay bin dokuz yüz kırk dörtte yirmi dört Mart'ta on bir yaşında Betty ve yedi yaşındaki Mary isimli iki genç kızın evlerine gelmemesi üzerine kayboldukları düşünülerek aranmaya başlanıyor ve yirmi beş Mart günü Güney Carolina'da kafa travması sonucu feci bir şekilde öldürülmüş cesetleri bulunur. İki genç kızın kaybolmadan önce George Stinney ile konuştuğu için şüpheli olarak gözaltına alınır. George sorgulanırken yanlarında ailesi ya da avukatı yoktu. Polisler tarafından yapılan yazılı bir açıklamaya göre George suçunu itiraf etmiş ve cinayet silahının yerini de söylemişti. O dönemde Amerika Birleşik Devletleri'nde ırkçılık son derece yaygındı. George iki küçük kızı öldürme suçundan mahkemeye çıktı. Savunma yapmasına bile izin verilmedi. Yargılanırken yanında ailesinin mahkemede bulunmasına da izin verilmedi. George'un mahkemesi yalnızca iki saat sürdü ve jüri somut deliller olmaksızın onu cinayetten suçlu bulup idama mahkum etti. George'a karşı öne sürülen en önemli kanıt kendisinin itirafıydı. Ancak on dört yaşındaki çocuğun cinayetleri itiraf ettiğine dair yazılı bir kayıt yoktu. on altı Haziran bin dokuz yüz kırk dörtte ise George, Columbia'daki Güney Carolina'daki eyalet hapishanesinin infaz odasına girdi. İdam sandalyesi yetişkinler için tasarlandığından George'un boyu yetişmediği için oturduğu yerin altına İncil koyuldu. Yüzüne takılmış olan maske de o yaştaki bir çocuk için çok büyüktü. Yetkililer George'un vücuduna iki bin dört yüz volt elektrik verdiklerinde yüzündeki maske kayıp düştü, İnfazı izleyenler ise gördükleri karşısında fenalaştı.
George sekiz dakika içerisinde vücuduna iki kez elektrik verilerek idam edildi. Güney Carolina'ya defnedildi. George'un ölümünden yıllar sonra ise iki bin dört yılında yerel bir tarihçi tarafından konuyla ilgili gazetede bir makale okuduktan sonra davayı araştırmaya başladı. Böylece George'un ailesine ulaştı ve yeniden bir dava süreci başladı. Ailesi George'un suçsuz olduğunu kanıtlamak istiyordu. İki genç kızın ölümüne aracı olan aletin George'dan on dokuz kilogram daha ağır olduğunu ve bu aleti taşıyabilecek gücünün olmadığı ortaya çıktı. on yedi Aralık iki bin on dörtte yargıç George'un birinci derece cinayet mahkumiyetini bozdu. Yargıç kararında bu hükmün zalimce ve sıra dışı olduğunu vurgulayarak sanığın haklarını ihlal edildiğini ve sürecin kusurlu olduğunu belirtti. George'un hikayesi birçok filme ve kitaba da ilham kaynağı oldu. Stephen King bin dokuz yüz doksan altı yılında Yeşil Yol adlı kitabı yazarken bu hikayeden ilham aldı. Yapılan bu adaletsizlik yıllarca konuşuldu. Geçmişten günümüze George gibi nice masum çocuklar, masum insanlar yargısız infaz edilerek telafisi olmayan haksızlıklara uğramıştır ve uğramaya devam etmektedir. Görüldüğü gibi tarih doğruyu ortaya çıkarmakta ve bu kararlara sebep olanları kara bir leke olarak anmaktadır. Dünya üzerinde haksızlığa uğramış olan masumları saygı ve rahmetle anıyoruz. Hala bu haksızlıkları yaşamakta olanlara Allah'tan sabırlar diliyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.